Selamlar dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz çok şükür. Bugün Vedat'la selam verelim dedik size. Böyle yaramazlıklar yapıldı, yapıldı, yapıldı. İstirahat zamanı başlıyor. Birazdan uyurlar. Hatice'mle Sedat, anne oğul. Hatice'nin diğer oğlu Baloğlan'dan da güzel görüntüler geldi yine. Paylaşacağız şimdi sizinle. Sen ne yapıyorsun kız? Nerelere girdin öyle? Bu da Yağmur. Yağmur kızım benim. Kitaplıkta kitap karıştırıyor. Eski kitaplar vardı altta. Kız Yağmur.
And I think I know it too sometimes. Every time, and they reaching out for what's mine.
For days,
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too sometimes. Every time, and they
Az gayret et. Annen diyecek ki kızının burnunu. Oğlum. Gel, gel, gel.
Evet. Baloğlumuzun yeni hallerini izlediniz. Güzel olmuş, büyümüş. Artık annesinin arabasıyla, annesiyle birlikte yazlık evlerine seyahat ediyormuş. Neler neler işte. Sağ olsun, Allah razı olsun Özlem Hanım'dan. Bak kaç ay oldu onu yuvalandırdığım. Daha bir kez bile ben ondan görüntü, video hiçbir şey istemedim. Hep kendi belli aralıklarla merak ederim diye hemen böyle gönderir. Sağ olsun. Çok da iyi bakıyor. Çok memnunum. İşte yani ben çok az yuvalandırma yapabiliyorum. Yani senede en fazla 2 tane, 3 tane. Ama hep kesinlikle doğru kişiler. Zaten doğru kişileri bulamayınca da bildiğiniz üzere bende kalıyor. Bu da benim ponçiğim. Bunlar otobana atılmışlardı geçen sene. Ben bunları kurtardıktan bir gün sonra, yani ben bunları akşam buldum. O günün sabahına sel felaketi olmuştu İstanbul'da. Şimdi kocaman abi oldular. Ponçom yoruldu, yatıyor.
Annem. Bu da yine o bebeklerden Çakıl, biliyorsunuz. Ponçik'le beraber onu da kurtarmıştık o gün otobandan. Serin yer arıyorlar. Çok sıcak İstanbul. Herkes bir yere oradan kalkıp oraya işte yer beğenemiyorlar. Bu da Gece Hanım. Mermere atmış kendini. Dostlar bugün bir arkadaş işte bizim koca adamın annesi haber verdi. İşte yasa çıkıyormuş. Sayı sınırlandırması olacakmış işte. Evdeki hayvanlarımızda işte kedi olsun köpek olsun. Bu Haykonfet Başkanı Nesrin Çıtırık Hanım Efendi bir eylem düzenlemiş bununla ilgili. İşte sayıya karışamazsınız diye. Fakat işin ilginç tarafı bugün Kadıköy'de saat 2'de eylem varmış. Sabah 10'da paylaşım yapmış Twitter'dan. Ve yani arkadaşım haber verdi, ben öyle gördüm. 7/24 biz sonuçta Twitter'da değiliz. 7/24 elimizde telefon da yok. Sürekli sosyal medyalarda takılmıyoruz. Hepimizin işi gücü var, bir sürü sokak hayvanı var, evdeki hayvanlarımız var. Hanımefendi 3 saat kala eylem düzenlediğini açıklıyor. Kadıköy'de ben arkadaş haber verdiğinde saate baktım, saat 2 idi. Zaten saat 2'de Kadıköy'de eylem başlıyor. Yani düşünün ne zaman yetişeceğim. Sadece benim en hızlı ulaşımım oraya 1 saat, 1,5 saat. Yani amaç ne buradaki? Hani yani neden organize olunup da böyle bir eyleme kalkılmıyor? Yani insana böyle hayırdır derler. Yani hani bu tarafa öyle görünüp öbür tarafa böyle görünmek falan. Ne iş yani? 2 saat kala eylem mi olurmuş yani? Kaç kişi toplandı acaba oraya? Yani kime neyi göstermek istiyor? Bir sürü soru işareti. Ben çok üzüldüm yani, benim en azından akşamdan haberim olsaydı ben de bugün orada olurdum yani. Amaç başka yani, bilmiyorum. Zaten çok başarılı olsaydı Haykonfet şimdiye kadar zaten yasada çıkardı, ne bileyim bir takım altyapılar oluşturulurdu sokak hayvanları ile ilgili. İşte artık yani oraya başka türlü şirin görünüp buradaki kitleye de başka türlü şirin görünüp kitleyi de kaybetmemek adına hızlıca düzenlenmiş bir şey yani. Dedim ya size, jipler miplerle geziyorlar işte falan. Bilemem yani.
Bilemiyorum ama üzüldüm, böyle bir şey olmaz. Böyle şeyler önceden organize edilmeli. Biz hepimiz koşardık. Hepimiz koşardık. 2 saat kala paylaşmış, kim görecek? Hafta sonu bugün. Yani arkadaşım haber vermese ben görmezdim mesela. Arkadaş da görüp bana haber verdiğinde zaten eylem başlamıştı. Artık bakacağız, bir sosyal medyaya ya da haberlere düşerse kaç kişi toplanabilmiş bu şekilde. Zaten amaç toplanılmamaları gibi görünüyor. Hayırlısı olsun. Demek istediğim çok şey var da. Biraz da Lucy ile Murtaza'yı bulup çekeyim size. Aa, Lucy de nereye gelmiş? <clears throat> Dolap üstlerine. Dedim ya çok sıcak. Hayvanlar da kendilerine çare arıyorlar yani. Yazık, ne yapsınlar. Hafta sonu biraz serinleyecek denmişti ama henüz pek bir şey fark etmedi. Murtaza, sen ne yapıyorsun oğlum burada? Sen ne yapıyorsun? Bu da buraya çöreklenmiş. Evin en serin köşesini bu kapmış aslında. Benim Murti oğlum Murti. Unuttuğum kaldı mı acaba kedilerden? Dur bir videoyu önce izleyeyim sonra paylaşayım. Unuttuğum kalmamış dostlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.